Merhabalar, ben Haliç Üniversitesi Meslek Yüksekokulu Makine Program Başkanı Öğretim Görevlisi Arif KARABUĞA. Öğrencilerimle hazırlamış olduğumuz TÜBİTAK 2242 proje kapsamında geleceğin enerjisi olan yeşil hidrojen üretiminin deneysel olarak üretilmesini ele aldık. Proje kapsamında güneş enerjisinden faydalanmak için parabolik çanak kolektörünü kullandık. Parabolik çanak kolektörleri güneşten gelen ışınımları yaklaşık olarak 3000-4000 kat arasında tek bir noktaya odaklayan kolektör sistemleridir. Kolektörden elde ettiğimiz termal enerjiyi organik Rankine çevriminde mikrotürbin aracılığıyla elektrik enerjisine dönüştürdük. Elde ettiğimiz enerjinin tamamını yeşil hidrojen üretiminde kullandık. Bu projede benimle birlikte çalışan öğrenci arkadaşlarımı size tanıtmak istiyorum.
Merhabalar, ben Haliç Üniversitesi Makine Programı 2. sınıf öğrencisi Muhammet GÜNDOĞDU. Bu çalışmada proje yürütücüsü olarak görev almaktayım. Projenin başından sonuna kadar tüm kısımlarda üretim, imalat, ölçüm, tasarım kısmında aktif olarak rol aldım.
Merhaba, ben Muhammet Ali AYDIN. Makine Programı 2. sınıf öğrencisiyim. Bu projede araştırmacı olarak görev aldım. Ölçüm ve veri değerlerinin toplanması iş paketinde ben yer aldım.
Ben Furkan CURA, makine programı 2. sınıf öğrencisiyim. Bu projede üretim ve imalat kısmında yer aldım.
Öğrencilerimle birlikte TÜBİTAK'tan elde ettiğimiz bu başarıda bize destek olan üniversitemiz ve Sayın Rektör Hocamız Profesör Doktor Zafer Utlu'ya sonsuz teşekkürlerimizi sunarız.